Arkadaşlar selam. Bugün sizin karşınıza sıfırdan kadro kurarak geliyoruz. Kadromuz bu şekilde zaten görebilirsiniz. üç bin yüz bin yüz pardon pardon bin yüz nereden çıktı? bin sekiz yüz seksen üç kolektif güçlü bir kadro. E, sıfırdan kurduk. Sadece ekstra olarak e, Messi paketini aldık kardeşlerim. Buradaki oyuncuları kadromuza koyarak tekrardan bakalım bakalım kaç kolektif güç olacağız. iki bin iki yüz kırk dokuz kolektif güçle başladığımız bu serüveni bir gün sonra kaç kolektif güç yapabileceğiz ve e, bu kadroyu ilerleyen zamanlarda sizlerden birine vermeyi düşünüyorum. Etkinlik maçlarını falan elimden geldiğince yapmaya çalışacağım kardeşlerim. Videomuz bitmedi. İzlemeye devam edebilirsiniz. Bakalım bakalım videonun sonunda kolektif gücümüz kaç olacak? Kardeşlerim, e, valla bugün yaptığımız bu hesap olayını e, bütün görevleri tamamlayarak bitirdim. Bütün görevleri yaptık kardeşlerim. E, doksan dokuz tane buradan zaten paketlerden alacağız. Görevlerden de alacağız. Hemen şu görevleri bir toplayalım kardeşlerim. Bakalım neler gelecek, neler çıkartabileceğiz. E, yüz maçı tamamlamadım. Büyük bir ihtimalle beş yüz M C'yi zaten tamamlayamayacaktım. O yüzden dolayı yüz maçı tamamlamadım kardeşlerim. yetmiş beş maçta bıraktım. Maç biletinden yetmiş beş maça kadar verilen etkinlikleri alabileceğim sadece. D P sorunu çok fazla yaşayacağız diye biliyorum, düşünüyorum en azından. İnşallah yaşamayız da. iki yüz yirmi iki bin altınımız oldu. dört tane sözleşmemiz var. Sözleşmelerden, bedavalardan yok. Hemen geçelim kardeşlerim. Şuradaki etkinliklerden yaptığımız görevlerin hepsini de alalım. üç yüz otuz M C toplayabildik. Foden'ı da aldık. Neymar'ımız da geldi. Messi'miz de geldi. Messi'yi büyük bir ihtimalle sileceğiz kardeşim. Messi'yi mecbur sileceğiz. on bir tane oyuncu alabiliyoruz. Haydi bakalım kimleri çıkartabileceğiz. Bakalım bakalım kimleri çıkartacağız. Ee, hemen sözleşme yerine girdiğimiz zaman burada Tsubasa etkinliğinden alacağız. Potlardan alacağız. Potları en sona bırakmayı düşünmüyorum. İlk başta açacağım. Ona göre Tsubasa etkinliğinden de gelebilecek, yani alabileceğimiz oyuncuları seçmek istiyorum. Buradan kardeşlerim adaylı sözleşmeden de en güçlü olanları seçmeye çalışacağım elimden geldiğince. E, iki tane beş yıldızlı hakkımız var. Görevlere de girdiğimiz zaman, maç bileti dediğimiz zaman kardeşim iki yüz elliliği mecbur almak zorundayım. iki yüz elliliğin de bütün görevlerini yaptım zaten. Hemen şu iki yüz elliliği bir açalım. Bakalım ne gelecek bize, neler verecek. üç yıldızlı, dört yıldızlı, beş yıldızlı. Ee, buradan da Groiskes'i verdi. O adamın ismini zaten hiç söyleyemem. iki yüz otuz elmas da bize geri, geri verdi kardeşim. Güzel. D P, M P de topladık oradan baya. altmış tane de tekrar olmuş. Hemen onları da bir alalım kardeşim.
üç yüz on. Yani burada biz iki yüz otuz, e, otuz M C'ye maç biletini açmış olduk. Hemen geçtiğimiz zaman da sözleşmedeki oyuncularımıza da bakalım bakalım kardeşlerim. Sözleşmeden kimleri alabileceğiz. Liverpool takımından oyuncular gelmiş ama bunlar güçlü mü, güçlendirilmiş mi bilmiyorum. Güçlendirilmişse buradan da açabiliriz. Salah falan diyecektim ama güçlendirilmiş değilmiş. Hemen buradan Pedri Medri var. Pedri'nin burada da bir kartı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen burada da var. Biz Pedri'nin olduğu yerden açmayı düşünmüyoruz. Bizim açacağımız yer şu kısım olacak arkadaşlar. Mecbur buradan açacağız. Belki güzel oyuncu verir de bizim de işimiz görülür. Buradan bir ücretsiz hakkımız var. Şu ücretsiz hakkımızı bir açalım bakalım kardeşim. Atla diyeceğim. Fazla vaktinizi almayayım. doksan ikilik santrafor verdi. En azından yedeklere koyarız. Yedeklerin de güçlü olması gerekiyor çünkü. Ee, Şampiyonlar Ligi playoff potunu açalım bir de. Bakalım buradan kimi verecek bize. Jorginho verdi. Jorginho iş görür kardeşim. Dosa ihtiyacımız vardı zaten. Jorginho her türlü iş görür. Ee, beş yüz yirmi iki bin M C'miz var. Pardon, G P'miz var. Onlara da bir şeyler yapacağız. Geldiğimiz zaman adaylı sözleşmedeki en iyi oyuncuları almaya çalışacağım kardeşlerim mecburiyetten. Hemen girelim adaylı sözleşmeden dokuz tane oyuncu çekelim. Kimmich'i mecbur alacağız kardeşim. Kimmich mecbur alacağız. Kimmich zaten buradaki en güçlü kartlardan biri. Rafinha'yı alacağız. Rafinha'yı da mecbur alacağız. Neredeydin Rafinha? Rafinha o kadar güçlü değil ama en azından renkli bir kart. Elimizde güzel, güçlü sağ açık olması gerekiyor. Rafinha'yı da çektik. Hemen gelelim bakalım başka kimi alabiliriz. Neuer'i alsam mı almasam mı şaibeliyim ama şuradaki sol açık oyuncusunu mecbur almam lazım. Oynatmasam da kardeşlerim güçlendirdiğimiz zaman güçlü oyuncu olması gerekiyor elimizde. Full renkli kart yapmaya da çalışacağız bir yandan kadroları. Sol bek oyuncumuzu almamız lazım. Sol bek oyuncusu beş yıldızlı bize lazım. Şu an elimizde yok. Alexander Arnold var sağ bek oyuncusu olarak. Alexander Arnold'u orada her türlü oynatırız. Adaylı sözleşmedeki bu bütün oyuncuları almamız gerekiyor. Koulibaly'yi alacağız. Pardon, Koulibaly diyorum. Upamecano'yu mecbur alacağız kardeşim. beş yıldızlı bir stopere ihtiyacımız var.
Yanındaki diğer stoperi de almam lazım. Diğer stoperin Tomori. Tomori'yi de mecbur almamız gerekiyor. O da beş yıldızlı. Tomori'yi de aldık kardeşlerim. Bakalım bakalım. Kadro nasıl olacak bilmiyorum. Yılan bir şey yapmaya çalışacağız. üç tane daha hakkımız var. Olmadı buradan. Buradan kimi alabiliriz başka? Neuer'i de alalım. Neuer de dursun elimizde kardeşim. Neuer'i fazla beğenmiyorum ama mecburiyetten onu da almak zorundayım. İki tane daha hakkımız var. Buradaki en güçlü iki oyuncuyu alalım. Ya Maignan'ı da alalım. Maignan'ı güçlendirmesek de sonra ilerleyen zamanlarda bu kadroyu sizlerden birine vermeyi düşünüyorum. O kadroyu verdiğim kişi kendisi güçlendirebilir, oynatabilir kardeşim. Hemen son oyuncu da Kubo'yu alacağız mecburiyetten. Kubo da seksen üçlük bir sağ kanat. Kanat oyuncularıyla doldurduk. Aslında kadromuz şu an hemen hemen full renkli olacak kardeşlerim. İki kişiyi bu şekilde aldık. Hemen geçelim. E, teknik direktör almadan önce otomatik seç diyelim bakalım bir. İstatistiğe göre iki bin altı yüz seksen dört oldu. E, Santrafor'u direkt koydu. Yedekleri direkt yerleştirdi kardeşim. Burada da baktığımız zaman Messi ve Rafinha kalmış. Rafinha'yı da zaten oraya bir yere yerleştireceğiz mecburiyetten. Güzel, yavaş yavaş kadromuz renklenmeye başladı. Geçtiğimiz zaman sözleşme dediğimiz zaman kardeşim oyuncu paketleri diyeceğiz gene aynı şekilde. Buradaki bu güçlendirilmiş oyuncuların hepsini almam lazım. Ama bunları almayacağım. Manchester United olarak değil, adaylı sözleşmeden oyuncular almaya çalışacağım elimden geldiğince. üç kişi zaten alabiliyorum. beş yıldızlı. Hakimi ile şeyi alacağım. Pedri'yi alacağım arkadaşlar. <clears throat> Hakimi, Pedri. Bunların ikisini mecbur alacağız. Adaylı sözleşmeden devam. Hakimi'yi de alalım. Hakimi'yi de aldık. Güzel. üç yüz M C'miz var. üç yüz M C'yi kullanacağız. Burada Torreira daha güçlü olduğu için Torreira'yı almak zorundayım arkadaşlar. Zaten beş yıldızlı bir tek o var. Torreira'yı da aldık kardeşim. Hemen Oğuz Aydın'ı da alacağım yanındaki. beş tane de dört yıldızlı alacağım. Elimden geldiğince kadroyu beş yıldızlı koymaya çalışacağım arkadaşlar. beş yıldızlı koymamız bizim için daha fazla avantaj olacak. Masuaku'yu da mecbur alacağız. Bunların hepsini yedekler için alıyorum arkadaşlar. Adaylı sözleşmeden başka alabileceğimiz kim var? Kemen'i alalım. O O S oyuncusu dört yıldızlı iş görür her türlü. Belki de bunları sileceğiz arkadaşlar. Güçlendirme lazım olursa silebilirim yani. Edin Visca'yı da alalım.
Buraları direkt atla yapıyorum. Video çok fazla uzun olmasın diye. Edin Visca'yı da aldık. Süper Lig'i komple aldık ya. Veysel Sarı'yı da alacağız zaten. üç yıldızlı. İş görür kardeşim her türlü. Veysel Sarı'yı da aldık. Süper Lig paketinden oyuncu bırakmadık kardeşim ya. Buradan da geri kalanı da Japonlardan alacağız mecbur. Ama Japonlar da güçlendirilmemiş ya. Bunları güçlendirilmişlerinden almamız lazım. Şimdilik bir kalsın bakayım. Elimizde zaten yeterince oyuncu var. Buradan dört yıldızlı bir oyuncu varsa oradan dört yıldızlı da çekebilirim ama e, şu anlık bence gerek yok ya. Zaten bir dört yıldızlı bir beş yıldızlı var. Şuradan da bir paket açılımımızı yapalım bakalım. Pottan kimleri çıkartabileceğiz kardeşlerim. üç tane hakkımız var. üç yüz de M C'miz var zaten. İnşallah güzel oyuncu çıkartabiliriz de oynatabiliriz. Kaleye, yedeklere falan koyabiliriz kardeşlerim. İlk açılımımız çok kötü geldi. Buradan Dembele gelse çok güzel olabilir bizim için. Kimmich geldi. İşte bu kötü oldu. Bu kötü oldu kardeşlerim. Zaten Kimmich elimizde vardı. Stones ya da Dembele'nin gelmesini istiyorum. Onlar da gelmez gibi büyük ihtimalle. Tabi gelmez. Niye gelsin ki arkadaşlar ya? Vallahi şimdi kötü gittik. Bir bakalım bakalım neler yapabileceğiz. Tekrardan bir otomatik seç diyelim. iki bin sekiz yüz beş oldu kolektif gücümüz. Şu an kadromuz tamamen renkli hale geldi arkadaşlar. Yedeklerimize baktığımız zaman Pedri'miz falan da var. Kimmich'imiz de var ama Kimmich'i daha koymamış kadroya. Niye böyle yapmış? Bilemedim. He, şuradan almamız mı gerekiyordu? Aslında görevler diyor. beş tane de buradan var. Bunları da bir toplayalım bakalım. Buradan da belki güzel bir şeyler gelir ya. Daha teknik direktör alacağız. Paramız yok. Baktığımız zaman kadromuzda eksiğimiz çok fazla be kardeşim ya. Neymar'ımız var. Neymar'ı mecbur koyacağız. O doksan dokuz oluyor. Neymar'ı şöyle bir koyalım. Burada kimin yerine koyabiliriz? Bu dört yıldızlı diye biliyorum. Başka kimimiz var? Kimimiz var? Messi'yi sileceğiz arkadaşlar. Kimmich falan çıkartmıştım ama Hakimimiz var. Hakimi'yi buraya koyalım. O da beş yıldızlı. Onları güçlendireceğiz. Kalecimizi değiştirmemiz lazım. Neuer'i güçlendireceğiz. Bakalım bakalım. Tomori. Tomori'yi de böyle koyalım. Kimmich'i stoper oynatıyor. Kimmich stoper olmaz kardeşim. Yapma etme, Allah razı olsun. Burada dört yıldızlı oyuncumuz var bak elimizde. Hemen onu çıkartalım. Onu çıkarttık. Güzel.
Nereye çıkarttık? Bir saniye, bir saniye. Bunu kadro dışı yapacağız. Hemen kadronun dışından kim var burada? Kim var? Kim var? Bu oyuncu beş yıldızlı mı? beş yıldızlı ama o kadar güçlü değil. En azından Rafinha'yı çekelim ki burada başka bir dos, e, stoper oynatabiliriz. Elimizdeki stoperlere falan da bakacağız. Hepsini az sonra tekrar bir döneceğiz. Upamecano'yu çekelim direkt buraya. <coughs> Upamecano'yu da çektik. Kadromuzu yavaş yavaş kaleden bir güçlendirmeye başlayalım arkadaşlar. Seviye antrenmanı diyelim. Elimizde fazla bir kartımız yok aslında. Şöyle bir ileri dediğimiz zaman bir oyuncuyu fulllemiş bulunmaktayız. Arnold'u aynı şekilde mecbur fullleyeceğiz kardeşim. Seviye antrenmanı. Arnold'la Allah'tan biraz maç oynadım da o fazla istemeyecek dediğim anda altı tane istedi. Kardeşim Arnold'u da fullledik. O da doksan beş oldu. Hakimi mi Hernandez mi? Hakimi'yi fullleyelim ya. Hakimi bence daha iyi olabilir. Otomatik seç dedik. Ona da biraz D P'miz gitti. Hakimi'yi de fullledik. Kimliğimizi de fullledik kardeşim. Edin Visca'yı yedeklere alacağız mecbur. Rafinha sen buraya gel. Ee, sol açık oyuncumuzu yedeklere alacağız. Oraya Neymar'ı koyarız. Neymar neredesin kardeşim? Neymar'ımız yok. Neymar, Neymar. Neymar'ımız burada. Neymar'ı da bir fullleyelim. Seviye antrenmanı. Neymar doksan dokuz oluyordu diye biliyorum. <coughs> Tamamdır. Neymar'ı da fullledik kardeşim. Forvetimizi değiştireceğiz. Buraya Messi'yi koyalım. Messi'miz en azından yüz bir oluyor. Seviye antrenmanı diyelim. Messi'yi de biraz geliştirmiştim ben. altı tane daha istedi. Bunları maç oynadığımda otomatik geliştiriyordu arkadaşlar. O yüzden dolayı ben geliştirmedim yani. Hemen yedeklerimize baktığımız zaman burada bir O O S oyuncumuza ihtiyacımız var. Pedri'miz yüz oluyor. Pedri'ye hemen bir seviye antrenmanı yapalım kardeşim. Otomatik seçtik. Elimizde daha D P'miz var. Oyuncu sileceğiz, bir şeyler yapacağız, halledeceğiz kardeşim. Burada Rafinha'nın yerinde kimi oynatabiliriz? Rafinha'nın yerinde kimi oynatabiliriz kardeşim? Şu oyuncuyu ben bir yedeklere bir gene bir koyacağım ya. Hemen bir bakalım. Stoper ikilimizi de bir fullleyelim arkadaşlar. Stoper ikilimizi de bir fulllediğimiz zaman elimizde ne kalacak? D P'miz de bayağı azaldı.
Tomori'yi güçlendirdik. Upamecano'yu da güçlendirelim. T P'miz bayağı azaldı ya. Onu da güçlendirdik kardeşim. Ee, ilk on birimiz şekillendi. Bir tek sağ açığımız güçlenmedi. Sağ açıkta başka oynatabileceğimiz bir oyuncu var mı diye bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum yedeklerde. Bir Kubo'muz var. Aslında Kubo'yu şöyle bir koysak bakayım seksen üç oluyor. Rafinha'dan daha mı güçlü oluyor acaba? Rafinha'dan bir tık güçlü oluyor gibi. Burada dört yıldızlı oyuncumuz kim var? Edin Visca var. Edin Visca'yı güçlendirmeyeceğim. Ee, ben Rafinha'yı bir güçlendireyim gene. Rafinha'mız her türlü iş görür. Otomatik seçlediğim zaman Rafinha'yı da güçlendirdik kardeşim. Rafinha'mızı da hemen şöyle bir çekelim. Yedekleri de zaten güçlendireceğim yavaş yavaş. Burada Donnarumma. Yedek Maignan bence daha güçlü olabilir ondan. Hernandez daha güçlü olabilir. Hernandez'i bir güçlendireceğiz. Seviye antrenmanı. O D P bitiyor. on tane oyuncuyu net güçlendirdik kardeşlerim. Kimmi'yi güçlendirmeyeceğiz. Kimmi'nin buradaki kartını mecbur oynatacağım. Diğeri zaten güçlendirici istiyor. Buradaki renkli kartlardan Maignan'ımız var. Maignan'ı güçlendirelim. Kim var burada? Kim var? Kim var? dört yıldızlı. Şimdilik o Foden var. Foden'u alalım. Foden güçlendirilmemiz, güçlendirmemiz lazım. Otomatik seçledim. Ve Foden'ımız bütün enerjimizi emdi kardeşim. Foden'ı mecbur ilk on bir alacağım. Rafinha'yı da aldık. İlk on birimiz bu şekilde oldu. Ee, şu anlık güçlendirebileceğimiz başka bir oyuncumuz da kalmadı gibi. Bir Goretzka'yı bir güçlendirebiliriz. Seviye antrenmanı diyelim. Ona da full basalım. Zaten sekiz parça kalmış. Buradan daha da güçlendirebileceğimiz bir oyuncumuz kalmadı. Biraz oyuncu silmemiz lazım kardeşlerim. Hemen bir oyuncu silelim. Messi'nin zaten bizde olan kartı var elimizde. Onları da silelim. Oradan D P M P toplayalım. Eylem, seçim. Bunları komple sileceğim kardeşlerim. O on dört şeyi var. Goretzka'dan falan oradan da aktarma da yapabiliriz ya. Onları da tekrar bir deneyeceğiz, deneyeceğiz. Elimdeki beş yıldızları oyuncuları silmeyeceğim ama burada Messi'nin yeni kartı vardı. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Kardeşim Kimmich vardı. Messi vardı. Ya şu Kim Messi'ni mecbur sileceğiz. Messi'sini mecbur sileceğiz kardeşim. Vallahi başka da oyuncu gözükmüyor zaten. Eylem diyelim. Serbest bırak diyelim.
Güzel. Bayağı bir şeyler yaptık. altı yüz bin paramız oldu. Son son güçlendirebileceğimiz oyuncular varsa onları da güçlendirelim. Bu oyuncumuz, dost oyuncumuz beş yıldızlıydı. Onu güçlendireceğime sonu güçlendirmek bana daha mantıklı geldi. Şimdi baktım. Sonu güçlendirelim kardeşim. Seviye antrenmanı diyelim. Otomatik seçim. Sonu da biraz daha güçlendirdik. Ama o kadar da fazla bir etki yapmadı. Yedeklerimizi falan da tekrar bir canlandıracağız. Bir teknik direktörü alalım artık kardeşlerim. Teknik direktörü bir alalım bakalım neler olacak. Teknik direktörümüzü de aldığımız zaman takımımız bir tak daha uçuşa geçecek gibi. Menajer listesi. Luis Roman'ı alacağım mecbur. Top çevirme oynatacağız. Menajeri de aldık. Şuradaki görevlerden de bir şeyler verirse bize gayet güzel olabilir. Hemen buradan bana biraz para ver. Oyuncu silmeyeceğim. Oyuncu silme olayına girmeyeceğim kardeşlerim. Bir günde bu kadar yapılabiliyormuş demek ki deyip kaderimize <laughs> küsmeyeceğiz kardeşim. Top çevirmeyi de yaptık. Oyun tarzını da değiştirdiğimiz zaman, top çevirme yaptığımız zaman üç bin yirmi bir oldu kardeşlerim. Otomatik seç diyelim. Belki o üç bin kırk yaptı. Kardeşim üç bin kırk yaptık. Daha iyi olabilir miydi? Daha iyi olabilirdi. Burada güçlendirdiğimiz dışarıda kalan bir oyuncumuz var mı? Kubo'yu güçlendirmiş miydik? Güçlendirmemiştik. Güçlendirdiğimizde öyle dışarıda kalan fazla bir oyuncu kalmadı. Aslında şurada güçlendirmediğimiz bir oyuncu varsa bakalım bakalım. Şu an için güçlendirmediğimiz bir Goretzka gözüküyor. Buradan uzmanlık aktarımı desek kardeşime. Kimlerden aktarabiliriz? Mesela şuradaki Pisen dört yüz gözüküyor. Fogliat aktarabiliriz. Oyarzabal olabilir. Oyarzabal'ı aktarayım ya. Oyarzabal zaten dört yıldızlı. on beş seviye olacak ama gene o kadar da bir fark yapmayacak arkadaşlar. Seviyesini de otomatik atlattık. doksan üçte kaldı. Kadromuz bu şekilde oldu. Valla videoyu izlediyseniz, beğenirseniz sevinirim kardeşlerim. Bir günde bir hesap üç bin kırk kolektif güç olabiliyormuş. Biz bu şekilde yapabildik. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın kardeşlerim. Seviliyorsunuz. Bay bay.